Merhaba arkadaşlar. Mücürük kanalına hoş geldiniz. Bugün oyun oynuyoruz yine Azra ile birlikte. Zaten iki tane oyunumuz var biliyorsunuz. Biri Red Ball, biri Scary Teacher. Bugün Scary Teacher oynayacağız. Azra oyunların arasından en çok bunu seviyor. Değil mi Azra?
Evet. Aha, ve bunu da daha çok seviyorum.
Red Ball da eğlenceli ama Scary Teacher daha güzel bence.
Hı.
Daha güzel geçiyor. Arkadaşlar Chapter 1'i oynadık biliyorsunuz. Bütün bölümler bitti. Chapter 2'yi de oynadık.
Ve
Chapter 3'ü de bitirdik biliyorsunuz.
ve
Bugün Chapter 4'ü açmıyoruz. Daha açmadık orayı. Şurada Scary Teacher'ın yani öğretmenimizin sevgilisiyle birlikte olan bir bölüm var. Onu açtık. İlk bölümümüz sürpriz yumurta.
hı. Evet arkadaşlar.
Ay, Azra ikinci bölümlere bak. Beraber oynuyorlar.
Ay, hayır.
Dans ediyorlar. Çok güzel bölümler bizi bekliyor.
Ona zıplıyorlar. Onu bozmaya çalışıyoruz sonra da.
Evet arkadaşlar, burada yani bu bölümde içinde bayağı güzel bölümler var. İlk sürpriz yumurtayla başlıyoruz. Heyecanla bekliyorum. Bakalım Azra görevini tamamlayacak mı? Başlayalım o zaman Azra.
Hı.
Başarılar dilerim sana.
Evet. Teşekkür ederim anneciğim. Arkadaşlar şimdi burada bir şeyler var. Biz burada bir şeyler var. Birisi teçhit, enerji çiçeği
Şu maymuncuk mu Azra?
var.
Kesici alete benziyor.
Evet mam. Evet galiba maymuncu tane.
Dur bakalım. Aa, yumurtalara iğne vuruyor.
Evet.
Onları böyle büyütecek demek ki. Ay nasıl gülüyor bu kadın ya. Ya bu kadın çok komik. Önce malzemelerimizi topluyoruz.
Evet. Aa, anne diğer bölümlerde tar yağıyordu. Şu tar bitmiş var.
Evet, hava iyi olmuş bu sefer. Önce malzemeleri buluyoruz arkadaşlar. Üst kata mı çıkalım? Üst kattan mı aramaya başlayalım?
Evet. Birazcık gezelim mi evi?
Gezmeyelim vallahi anca buluruz Azra.
Tamam.
Bütün odaları açalım önce yavaş.
Burada yok.
Dikkat et.
Spor odasında olmaz herhalde.
Örümcek odasında ne var? O bize yarar mı yapıştırıcı?
Yok yok yaramaz başka bir şey. Bir şey.
Sağa sola bir bak yavaş yavaş.
Dolapta olabilir mi? Yok. Burada var.
Önce bantı bulalım. Bantla kesici. Bir geri gelsene.
Yani.
Aynada kendimi gördüm. Çevir bir. Ay baksana.
Bir kızı.
Evet. <laughs> Ama bayağı görevler başarıyoruz kız olduğumuza bakmayın, kızlar daha güçlü.
Evet.
O ne? Truva mı?
Hayır var değil mi? Nevriye.
Levye mi?
Evet.
Şimdi önce bant bulalım. Bir de o kesici alet var ya.
Şu dolaplara bakalım. Bak dolaplarda olabilir mi ben?
Kesici aletle bantı bulalım önce.
Hı hı.
Kilere bakalım, belki kilerdedir.
Ama
Ama önce odaları bitirelim. Doğru söylüyorsun. Bir daha buraya çıkmayalım.
Burada küçük dolaplar var. Ha. Burada da yok. Anneciğim şu dolap olabilir mi?
Bak orada bir anahtar var. O işimize yarar mı? Azra üst kata çıkıyor.
Ah.
Bak merdivenlerden çıkıyor.
Aşağı iniyorum, aşağı iniyorum.
İnelim aşağı. Ay havuza düşmeyelim. Dikkat et.
Havuza giremiyoruz ki anneciğim.
Ay. Neden?
Çünkü suya geçiyor. Aa bak saunası var burada.
Biz buradan girebiliyor muyuz? Belki buraya saklamıştır bantı.
Ay girdi.
Belli mi olur onun işi?
Aa burada saklanacak yer yok ki. Burada odada falan da yok. Vallahi böyle olur. Aa bu bölüm oynamıştık değil mi? Sauna bölümü.
Hı hı.
Bak bunu da kesmiştik.
Kesmiştik orayı.
Testere bölümü.
Evet.
Aa orada takılmış scaryteacher.
İyi olmuş. Geçtiğimiz yerlerden, geçtiğimiz bölümleri hatırlıyoruz arkadaşlar. Sürekli bir tuzak kuruyoruz. Enerjimiz azalıyor. Enerji içeceği bulmamız lazım Azra.
Evet.
Nereden bulacağız?
Bilmiyorum.
Bak bir etrafa. Resmine bak resmine.
Hı hı.
Kendini mini çok seviyor. Evin her tarafına asmış. O nerede? Banyoda mı kaldı o?
Evet.
Enerji içeceği bulmamız lazım.
Ay, ay geliyor geliyor geliyor.
Korkma korkma. <laughs>
Yakalanacağız.
Bu banyodaydı. Bizi nasıl buldu?
Yalındaki banyo değildi.
<laughs> Korktun mu? <laughs> Azra korktu biraz. Bir anda karşımıza çıktı arkadaşlar. Ben de korktum.
Anne enerjimiz bitiyor biliyor musun? Enerjimiz bitti. Şurada enerji içeceği alıyor. Ah aldık.
Hemen alalım. Bir tane daha bulsak iyi olur.
Ya o bize gösterdiği için. Buraya basınca alıyor.
Anladım. Azra daha hiçbir malzeme bulamadık. Nerede bu malzemeler?
Bilmiyorum.
Demek sürpriz yumurtaları büyütüp bize tören yapacak ha.
Bak burada bak çiçekleri suluyormuş bu.
Boş ver şimdi onu, biz malzemelere bakalım. Görevi tamamlamamız lazım. Gördün daha demin, az kalsın yakalanıyorduk.
Evet. Ama hala banyoda bekliyor.
Üst kata çık o zaman sen de.
Ama yanlış odaya girer, banyoya girersek neyse. Peki de buradan da işi varmış.
Aa, oradan nasıl yürüyorsun sen?
Müzik odasına girelim mi anne?
Girelim.
Bak, bak ne yapacağım.
Ay bizi duyacak.
Günah. Aa bu bölüm oynamıştık değil mi anne?
Evet oynamıştık. Hadi Azra bulalım şunu. Bütün odalara bakmamız lazım.
Burada da yok. Dolaplarda olabilir mi?
Olabilir.
Yok. Orada bir tane dolap buldum.
Bantı bulsak en azından.
Bant. Aa, bant burada. Aa, bant.
Ah, bulduk bantı. Evet arkadaşlar.
Aa, burada da bir şey var.
Kesici aleti de bulduk. Şimdi slime mıydı?
Evet.
Yapışkan.
Ha, alt kata inelim.
Şimdi üst katta kesici aletimizle bantı bulduk.
Hangisine inelim? Buradan inelim.
Evet, inelim oradan.
Enerjimiz bitiyor da birazcık.
Enerji içecekleri vardı buralarda bir yerde. Şimdi yok. O da ne Azra?
İşte sen.
Yumurtalara bak.
Evet.
Burada büyütüyor demek ki. Bir tane bir şey kaldı. Onu da artık bulamayız.
Birazcık hızlı olmamız gerekiyor. Enerjimiz bitiyor.
Neden enerji yok? Etrafa hep koyuyorlardı.
Hızlı hızlı. Nerede? Heh. Bunu da aldık.
Şimdi koca sürpriz yumurtaları bulmamız lazım. Üst katta olabilirler.
Hı hı.
Üst kat açık.
Enerjimiz bitiyor ya biraz.
Bu aldığın boya mı Azra?
Bu evet. De. Enerjimiz bitiyor.
Ne yapacağız?
Aa, doldu.
Doldu mu?
Diğer tasarımaya devam edebiliriz. Ay ay ay.
Bizi yakaladı arkadaşlar. En baştan başlayacağız. Olamaz. Olsun, pes etmiyoruz. Biz bu görevi tamamlayacağız değil mi Azra?
Evet.
Üzülmek yok.
Evet.
Hadi bakalım Azra. Yapacaksın, ben sana inanıyorum.
Arkadaşlar bir anda önümüz ön çıktı. Şimdi malzemeleri.
Çok sinsi bu ya.
Evet.
Gerçekten çok sinsi. Bir anda bizi yakaladı. İnanamıyorum. Hemen hızlıca yerlerini biliyoruz artık Azra.
Geçelim. Evet, yerlerini biliyorum.
Bu görevi tamamlayacağız. Sana inat teacher. Görürsün bak.
Artık ilk boyayı alayım, o ilk sonra kalmasın. Yoksa yakalanacağız yine anneciğim.
Evet, doğru söylüyorsun. Kilerden önce boyayı al.
Evet, aldım ben.
Aferin sana.
Şimdi yukarıdan bir şey.
Üst katta bir yerdeydi değil mi bant?
Yukarıda. Evet. Ha, şu odadaydı değil mi? Bu odadaydı.
Bilmiyorum ki.
Bu odadaydı.
Bakayım.
Şunu alalım.
Ah, aferin sana.
Önce şunu bant. Şimdi de kırmızı şey alalım. Şimdi aşağı inelim. Son eşya kaldı. Onu da alalım.
Slime mıydı?
Evet.
Onu da alalım, yapışkan.
Yumurtalar mutfakta olur değil mi anneciğim?
Bilmiyorum ki. Burada küçükler var ama bir de şu içeri bak.
Mutfakta.
Buradalar.
Aa, hangisini yapacağız?
Keselim. Mor.
Aç bakalım. İyi, içine baksana, kendisinin çikolatasını yapmış.
Evet. Evet, evet.
İğrenç. Onu kim yer ya?
Yemezler.
Bantlıyoruz. Boyayalım.
Göstereyim.
Rengini de anlamasın.
Geliyor, geliyor. Teşekkür. Hemen açalım.
Evet, bu sefer yakalanmayalım arkadaşlar.
Kapıyı kapatalım.
Tamamlıyoruz görevi. Çok az kaldı. Bakalım. Evet, tören başlıyor. Güya kendi çikolatasını bize gösterecek.
Göstermeyeceğiz. Planlar ama iyice bağlayacağız.
Bak şimdi. Sen bizim sürprizimize bak teacher. Al sana. Yaşasın. Ya gördün mü teacher? Evet arkadaşlar. Teacher'ın sürpriz yumurtasını bozduk. Biz çok eğlendik. Bir dahaki Scary Teacher oyununda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyoruz.